Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çaydanlıkta neler yapabileceğimizi veya en kısa yoldan nasıl primogem elde edebileceğimizden bahsetmek için bu videoyu çekiyorum. Çaydanlıkta kesinlikle ruh hastası gibi dekor etmenize gerek yok yani. Ne bileyim, Fontaine inşa etmek olsun, Inazuma yapmak olsun. Hani bunu yapmak zorunda değilsiniz bu şekilde. Benimki tamamen hobiye kaçtığı için ben Fontaine <laughs> inşa etmeye çalışıyorum. Tabi bu sizin kendi tercihiniz. Ben sadece burada size nasıl primo kasabileceğinizi veya onun haricinde haftalık olarak alabileceklerinizi göstereyim öncelikle. Eksik malzemeniz varsa haftalık olarak para biriktirip, yani buradaki çaydanlık parası birikince alabilirsiniz. Hani her hafta bunları aldığımızı düşünürsek çok daha mantıklı oluyor. Geri geldiğinde elimizdeki bütün kaynaklar bitmiş olabiliyor. Ve onun haricinde çinilerimiz yetmiyor, karakterimizi geliştiremiyoruz, silah geliştiremiyoruz, alt itemimiz olmuyor. Buralara bakabilirsiniz. Peki bu para nasıl kasılıyor? Güven rütbesi diye bir şey var. Bende şu anda 8 yoldaş var. Genellikle ben oyundan çık gir attığımda bir gün sonrasında rahat bir şekilde burada 700 tane oluyor. Yani enerjim en yüksek seviyede. Krallara layık olarak geçiyor. Tabii bunun seviyeleri de var. Yeni çaydanlığa başlamış bir kişi için çok da fazla para bekleyemeyiz. Bu da zamanla olacak bir şey. Siz böyle inşa etmek zaman kaybı gereksiz diyorsanız dış mekan setleri var. Tombili'den bunları alıyoruz. Mesela bu sette bu şekilde. Bu tipli olanlar, bendeki olan karakterler. Bunların ödül almışım. Bunu tamamen inşa ediyoruz bu parçaları. Sonrasında karakter başına 20 primogem alıyoruz.
İşte bu be! İşte bu!
60 primogem almışım buradan.
Tamam kardeşim.
Hani bunu da bir gün içerisinde inşa edebildiğinizi düşünün. Çünkü inşa ediliyor. Onun haricinde bu da uzun sürdüğü için mesela bir şey ektiğimizde çiçek veya atıyorum yiyecek vesaire. Bunlar hani 2 gün içerisinde genelde büyüyor bu ektiğimiz şeyler. Buradaki yeşim tarlası da buraya ekebiliyoruz bunları. Bunların tohumlarını isterseniz kalkıp Tombili'den alabilirsiniz. Tombili'ye boş yere para vermek istemiyorum diyenler de aygıtlardaki üstün ağ topu ne işe yarıyor diye soranlar olursa açık dünyada hayvanları yakalayıp çaydanlığımıza hapsetmek için diyebilirim. Buradaki kadına geliyoruz. Haftalık olarak 5 tane alabiliyoruz sadece. Çok fazla tilkim var. Tilki yakalamak istemiyorum ama size göstermek için bu şekilde yakalıyoruz. Peki ya arkadaş yardımları tam olarak nasıl oluyor? Gelin bakalım.
人間の複雑さや多様性に。
Arkadaş yardımı tamamlandığında Tombili havai fişek patlatıyor.
この同点も。
Oradan hani arkadaşınızın size yardım ettiğini anlayabilirsiniz.
よ。
Yaşlı ağacın lütfu nedir? Nasıl kullanılır? Bende bu aygıttan yok, ben ne yapacağım? Ne kadar dekor inşa edersen o kadar fazla buna ihtiyacın var. Bunu da unutmayın. Bundan da çok fazla lazım oluyor.